Ve ama önce sağlık değil mi efendim? Önce sağlık. Peki kime teşekkür edeceğiz? Kime minnettarız? Doktorumuza, hemşiremize, hasta bakıcımıza, değil mi? İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip hocamızı davet ettik. Kırmadı bizi, sağ olsun geldi. Tam da gününe denk geldi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mavi mavi ne kadar şıksınız, zarifsiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Pek iyi değiliz tabii. Çünkü gerçekten değerlerimizi koruyacağımız bir sistemde çalışmıyoruz ve öfkeliyiz. Bu nedenle de yarın 8 Şubat'ta biz hekimler ve diğer sağlık çalışanları greve gidiyoruz. Biz buna görev diyoruz. Çünkü halkımıza gerçekten iyi koşullarda hizmet vermek istiyoruz. Güvenli koşullarda hizmet vermek istiyoruz. Ve maalesef son 10 yıldır bütün bunlar sağlanamadı. Bunlar sağlanamadığı için de ciddi bir göç var. Yurt dışına hekim göçü var, erken emeklilik var, kamudan istifalar var. Son 20 ayda 9000 hekim kamudan istifa etti.
Bir dakika. Son 20 ayda 9000 hekim.
20 ayda. Evet. Bu gerçekten korkunç, gerçekten korkunç bir rakam.
Manşet, Savaş, bunu yarın gazete yapalım. Zera ile konuş.
Ve son Türk Tabipleri Birliği'nin son açıkladığı rakamda son bir ayda 900 hekim de yurt dışına gitmek için 197 hekim belge almış durumda. Son bir ayda. Bu bir rekor.
Sadece bir ay.
Bu bir rekor.
Toplamda baktığımızda
Toplamda baktığımızda bu İstanbul Tabip Odası verilerine göre 2011'de bu sayı sadece 32 iken 2021'de 500'leri aşmış durumda sadece İstanbul Tabip Odası açısından.
biz burada okuttuk, yetiştirdik, TUS'a girdiler, kazandılar.
Aynen öyle.
Tam, tam bize hizmet edecekler halkımıza ve yurt dışına gitmek zorunda kalıyorlar.
Yurt dışına. Çünkü gerçekten iyi hekimlik değerlerine sahip olabileceğimiz, gerçekten hekimlik yapabileceğimiz bir koşulda çalışmıyoruz. Bir bankamatik memuru gibi çalışıyoruz. Ne yanımızda destek personel var, ne kapıdaki hastaları idare edecek destek personel var. Hasta giriyor, 5 dakikada bir muayene. Biz bilgisayara giriyoruz. Nasılsın diye soramıyoruz bile. Ondan sonra çıkıyor. Ve böyle olunca da ne oluyor? Hastalarımız sürekli hastane hastane dolaşıyorlar. Bütün MHRS sistemi tıkanmış durumda. Artık randevu bulamıyorlar. Çünkü aynı kişiler tatmin olmadıkları için mükerrer olarak başvuruyorlar. Biz aslında 20 dakikamızı ayırmak, onları güzelce muayene etmek, dinlemek, sorunlarını çözmek istiyoruz. Ve bunun için aslında greve gidiyoruz. Tabii ki
Yarın onu bir anlatır mısınız? Yarın ne olacak?
yarın sağlık alanlarında hizmet verilmeyecek. Bu yüzden de halkımızdan özellikle destek bekliyoruz. Geçen 15 Aralık'ta da biz bunu yapmıştık. Nedenlerini zaten konuşuruz. Maalesef isteklerimiz yerine getirilemediği için tekrar yapmak zorundayız. Bu nedenle yarın diyaliz hastaları, Kanser hastaları, yoğun bakımda tabii ki şeyler devam edecek, tedaviler. Acil çocuk, acil gebe ve acil hastalar dışında, ama gerçekten acil hastalar dışında ve yatan hastalarımız dışında, yani nöbet koşullarında hizmet verilecek. Başka polikliniklere gelmemelerini öneriyoruz hastalarımızın. Ve bize destek olmalarını, geçen grevde halkımız gerçekten bize çok destek verdi.
Oldular. Hı.
Çünkü hekimlerin ne koşullarda çalıştığını, sağlık çalışanlarının ne koşullarda çalıştığını kendileri bu Covid sırasında gördüler.
Görüyorlar.
Bu nedenlerde destekleri çok büyüktü. Maalesef biz Kasım ayından beri, bir önceki programımızı Kasım ayında yapmıştık biliyorsunuz.
Hı hı.
Sokaklardayız. Derdimizi anlatmaya, çığlığımızı duyurmaya çalışıyoruz ama maalesef duymuyorlar.
Bir şey soracağım hocam. Olumsuz bir şey mi oldu? Yani her zaman zordaydınız, her zaman iş yükünüz ağırdı, her zaman biz size hükümet olarak, devlet olarak, kendimiz, halk olarak hak ettiğinizi veremedik. Ama şimdi ekstradan bir zorluklar mı çıktı?
Şöyle bir kere biz bu Kasım ayında özellikle bu istifaların çok artması, göçlerin çok artması, yaşadığımız o 5 dakikada bir muayenelerin artık çekilmez olması, özel hastanelerde patronların ciro baskıları, iş yeri hekimlerinin, oradaki iş yeri sahiplerinin dediklerini yapmak zorunda kalmaları ve gerçek ücretleri ödememeleri.
Hı hı.
Biz aslında çok düşük ücretlerle artık geçinemiyoruz. Yani hekimler de geçinemiyor. Bütün bunlar bir araya gelince sağlıkta şiddet gerçekten boyutları aştı.
Öyle.
Ama bütün bunların sonunda Aralık ayında bir iyileşme yapılacağı söylenmişti. Biz bu beyaz yürüyüşümüzü yaptıktan sonra ve bunu da çok rencide edici bir şekilde söylemişti Sağlık Bakanı ve Cumhurbaşkanı. Ama ardından bu Ocak ayında güya yasa çıktı. Bütün partilerin desteğiyle çıktı ve bir iyileştirme yapılacaktı. Hem ek göstergeler genel bütçeye alınacaktı, ek ödemeler, hem de ücretlerde bir iyileşme yapıyordu. Ama bunu geri çektiler. Yani bu yasa teklifi geri çekildi. Bunun nedeni, çok teşekkür ederim.
Size su ikram edeyim. Bu geri çekildi, bir daha da bir şey olmadı.
Geri çekildi ve bir daha da gündeme gelmedi. Biz bunun yetersiz olduğunu söyledik. Yani bu sadece hekimlerin bir kısmını ilgilendiriyordu ve diğer sağlık çalışanlarına da bir katkı sağlamıyordu. Biz bunun daha da genişletilip gündeme getirilmesini beklerken hiç gündeme getirilmedi ve bunun nedeninin de özel hastane patronları olduğu söyleniyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Yani çünkü bu işten en karlı çıkan ucuz iş gücü sağlayan özel hastaneler.
Hocam şimdi yarın sizler de bizlerden destek bekliyorsunuz tabii ki. Sesinizi duyurmak ve haklı o taleplerinizi yerine gelsin istiyorsunuz. Yaptığınız, yarın yapacağınız düzenleme, daha doğrusu görev, hani grev Özel hastaneleri de kapsıyor mu?
Aslında kapsaması lazım ama maalesef özel hastanelerdeki çalışma biçimi çok güvencesiz. Artık gerçek anlamda oranın bir çalışanı gibi değiller. Kendi şirketlerini kurdurdular ve orada bir ciro baskısıyla çalışıyorlar. Hiçbir izin hakları, tatil hakları olmadan bu gerçekten hekimlik adına da ciddi bir sorun. Bizim taleplerimizin arasında şu var. Çünkü emekli hekimlerimiz geçinemiyor. 3000-4000 lira falan maaş alıyorlar.
Bir emekli hekim.
Evet, SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi ise. Ama emekli sandığından emekliler daha yüksek alıyorlar.
3000-4000 lira maaş alıyor.
Onun için bir iyileştirme de yapılmıştı. Bunun nedeni de özel hastanelerdeki bu şirket kurdurma işi. Yani siz sadece oranın aslında esnaf doktoru gibisiniz. Hastane sizin tıbbi uygulama hatalarınızdan hiçbir sorumluluk almıyor. Hastanede sağlıkla şiddete uğrarsanız bir sorumluluk almıyor. Sizi istediği zaman yeterli ciro yapamadınız diye kapı dışarı atabiliyor ve tazminat ödemiyor. Emekliliğe yansıyan SGK'nızı iş yeri ödemiyor. Böylelikle sizi orada tamamen güvencesiz bir şekilde çalıştırıyor. Bu nedenle özel hastanelerde tabii ki destek veren arkadaşlarımız var ama çok yaygın bir şekilde uygulama umarım olur. Desteklerler, aslında onları da kapsaması lazım.
Şimdi Türkiye'nin en parlak gençleri okuyorlar, lisede hazırlanıyorlar. En parlakları tıpa gidiyorlar. Tıp, diş hekimliği, eczacılık. 6 yıl okuyoruz tıpta. Zor, çok zor. Mezun olduk. TUS'ta sınava girdik. Çok zor. Dünyanın en zor sınavlarından biri. Onu da kazandık. Bir doktoruz. Yeni işe başlıyoruz. Hocam ne kadar maaş alacağız?
Şu anda yeni pratisyen hekimlerin maaşı 8.000 lira.
8.000 lira maaş alacağız.
Yani aslında uzman hekimlerin maaşı 8.000 lira, pratisyen hekimlerin 6.000 lira diyebiliriz.
Peki. Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Sağlık Bakanı arasında meclisteki bir diyalog vardı. Yönetmenim Savaş'tan rica etsem de hocamın yayınına hazırlanırken dün aklıma gelmişti. Onu bir izleyelim.
Hekimlerimizi mutlu edecek bir düzenleme olacak.
Maaşlarına mı yansıyacak?
Maaş, emeklilik dahil.
Ne söyledin sen şimdi? Para pul söylemedin.
Hiç söylemiyorum.
Yok efendim, söylemiyorsun.
Evet. Söyler miyim efendim? Siz izin ver.
Sağlık Bakanı.
Siz izin ver. Siz izin vermeden ben söylerim.
Ne söyledi bana onu
Hekimlerle ilgili bir düzenleme geldiğini bugünkü görüşülecek.
He.
Madde
Meclisteki bütün partilerden destek
Ama ne söyledi?
Bütün partilerden destek geleceğini bekliyoruz.
Evet, söyleyin.
Bırak sen şimdi. Ne söyledi ya?
Bu kadar. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar mı?
Tabii fazla söylemedim.
Detaylarını sizden alabilir miyiz
Detayına hiç girmedim.
Para pul söylemedin.
Hiç söylemiyorum.
Yok efendim, söylemiyorsun.
Evet. Söyler miyim efendim? Siz izin ver.
efendim?
Kaydediler, ben bütün grup.
Hekimlerle ilgili maaşlarına ve emekliliklerine nasıl bir yansıması olacak?
Evet.
Size geliyor işte.
Söylemedim.
Şimdi bu 50 saniyelik video var ya, 50 saniyelik video aslında kitap olur böyle. Üzerinde çok konuşulmayı hak ediyor ama şimdi yeri ve zamanı değil. Ben yalnızca onun içerisinden bugünkü konuğumuzu da ilgilendiren manşeti seçmek istiyorum. Hükümetimiz sizin haklı olduğunuzu görüyor ve bu haklı talepleri yerine getirmek üzere bir takım adımlar da attı. Fakat ne oldu sonra? Tam özel hastaneler diyorsunuz ama ya da daha genel olarak şöyle sorayım. Taleplerimiz neler?
Şimdi gerçekten bu çok rencide ediciydi. Burada iyice görülmüş oldu. Aslında biz yıllardır değersizleştiriliyoruz. Yani bu iktidar tarafından, kamu yöneticileri tarafından maalesef değerimiz çok düşürülmüş durumda ve buna karşı hekimlerde ciddi bir tepki var. Yani gerçekten dayanılmaz oldu. Bu erken emeklilik başladı. Yani biz de aslında 40 yaşımıza doğru biz az çok işimizde pişeriz ve verimli olmaya başlarız. Şu anda emeklilik hakkını kazanan hekimler hemen emekli oluyorlar ve tarımla uğraşmaya başlıyorlar. Yani bu olağanüstü korkunç bir durum. Bu kadar zorla yetiştirilen hekimlerimizin, bu kadar emekle yetişen hekimlerimizin artık meslekten kaçışı başladı. Bu koşullar kötü olduğu için. Gerçekten koşullarımız kötü olduğu için ve değer bilinmediği için ve bu şekilde rencide edildiğimiz için artık bu meslekten kaçıyoruz. Ne istiyoruz biz? Biz bir kere gerçekten temel ücretlerimizin arttırılmasını ve bunların emekliye yansımasını istiyoruz. Yani performansla çalışmak istemiyoruz.
Tamam.
5 dakikada bir hasta bakmak istemiyoruz. Yeteri zamanı hastalarımıza ayırmak ve bunun yanı sıra biz ne zaman ödeneceği belli olmayan, genellikle de gecikiyor, eşitsiz, yani aynı işi yapan hekimler arasında bile çok farklılıklar olan döner sermayeden, yani biz işletme gibi çalışılan ticari bir işletmenin parçası olmak istemiyoruz. Kamu hastaneleri de böyle çalışıyor, özel hastaneler de böyle çalışıyor. Bize temel arttırılmış ücretlerimiz olsun.
Tamam.
Biz bununla insanca yaşayabilelim.
Yaşayalım.
Sabit ek ödemelerimizin genel bütçeden karşılanmasını istiyoruz ve bunun da ek, yani bir ek ödeme veriyorlar, işte döner sermayeden sabit bir ek ödeme veriyorlar.
Ne demek o?
Bu ek ödemenin genel bütçeden ödenen kısmının arttırılmasını, bunun da emekliliğe yansımasını istiyoruz. Özel hastanelerdeki bu ciro baskısı kalksın istiyoruz ve oranın patronları bizim hekimlerimizin SGK primlerini üst tavandan yatırsın istiyoruz. Ve orada bir sorumluluk üstlensinler olan her şeyde, malpraktisten sağlıkta şiddete kadar.
Tamam.
ASM'ler, aile hekimliği birinci basamak en önemli. Biliyorsunuz bir ceza yönetmeliği çıkarıldı.
Son Aralık ayının 31'inde birçok aile hekimi arkadaşımızın sözleşmesi yenilenmedi. Bu ceza yönetmeliği size puan veriyor ve bu puanlar eğer siz diyelim ki aksaklıklarla ilgili toplumda çıktınız, konuştunuz, bu birkaç tane ceza puanınız olursa sizin sözleşmeniz yenilenmiyor. Aile hekimliği sistemi de şu anda ne kamu ne özel.
Çok önemli.
Orada kalmış bir durum. Binanızı siz kiralıyorsunuz, personelinizi siz tutuyorsunuz, siz cepten ödüyorsunuz. Bunun karşılığında size bir para veriliyor. Biz istiyoruz ki bu binalar kamudan sağlansın, temel ücretleri aile hekimlerinin de arttırılsın, birinci basamak güçlendirilsin.
Hı hı.
Çünkü salgınlar maalesef dünyanın bir gerçeği ve birinci basamak çok önemli.
Hı hı hı.
Ve bu sağlık yanlarında çalıştıkları destek personelinde kamu bütçesinden karşılanmasını, onların da devlet memuru olmasının sağlanmasını istiyoruz.
Hı hı.
Covid döneminde zor günler geçirdik. 120 günlük yıpranma payı istiyoruz burada geçirdiğimiz süre içinde. İş yeri hekimleri var biliyorsunuz. İş yerindeki işçi sağlığını koruyan hekimlerimiz.
Hı hı.
Bunların geleceği patronun iki dudağı arasında ve orada güvenlik koşullarının oluşturulması için aslında kendileri özgür iradeleriyle karar veremiyorlar. Yani şu koşulları sağlayın ki işçi sağlığı düzgün olsun diyemiyorlar. Çünkü patron onları böyle bir şey istediği zaman işten çıkarabilir. Aracı taşeron şirketler var sizi bu özel şirketlere kiralayan. Bir kere onlar kaldırılmalı ve Türk Tabipleri Birliği aslında asgari ücret tarifesini belirler ve bu ücretlerin verilmesini istiyoruz ve onların patronların iki dudağı arasında olmaktan kurtarılmasını ve bağımsız bir şekilde çalışmalarının sağlanmasını, bunun altyapısının yapılmasını istiyoruz. Bir kere 5 dakikada bir hasta <laughs> bakmak istemiyoruz. İş yükünün mutlaka azaltılması lazım. Yani dünyada en çok çalışan, en az ücreti alan biziz. Yani bizim ülkemizdeki şey ve sağlıkta şiddet yasası. En önemlisi bu. Her gün sağlıkta, yani uğramayan yok gibi, sözlü veya direkt olarak bu sağlıkta şiddet yasasının mutlaka çıkmasını istiyoruz. Sağlıkta şiddet yasası nedir? Ne istiyoruz? Bir kere mutlaka sağlık alanında bu şiddet meydana gelmişse mutlaka tutuklanmasını ve hükmün açıklanmasının ertelenmesi denen, yani ceza alsa bile tutuklanmadığı durumun kaldırılmasını ve mutlaka bir karşılığının olmasını istiyoruz. Tabii ki şiddet olan koşulların da düzeltilmesi, bize destek personelin verilmesi, kapıdan insanların sakin karşılanması, randevu sisteminin, sevk sisteminin getirilmesi, destek personelin nitelikli güçlendirilmesi.
Peki.
Şimdi efendim bu konular önemli ve yaşamsal. Bakın duayen bir isim Erman abimiz, Erman Yardelen de doktorlarımıza ne yapsak azdır diyor. Bize de bir tebrik yollamış. Erman Yardelen abimize sağ olsun. Tabii Demokrasi Meydanı, Türkiye'nin sorunlarını yapıcı bir dille gündeme getirmeye çalışıyoruz. Erman Yardelen abimize de teşekkür ediyorum. Ercan Kesal, kendisi de doktorluktan geliyor. Entelektüel bir isim, aydın bakışlı bir isim. Hocama sormak üzere Ercan Kesal'dan bir video. Savaş hazır mı? Bir izleyelim.
Merhaba. Hekimlerin sesine kulak verin. Meslektaşları olmaktan onur duyduğum hekim arkadaşlarımın ve onların meslek örgütü Türk Tabipleri Birliği'nin haklı taleplerini destekliyorum. Onların yanındayım.
Şimdi bakın, toplumun bütün kesimlerinin bu konudaki sesi duyması ve duyurması gerekiyor. Bir sonraki mesaja geçelim lütfen. Recep Tayyip Erdoğan ve Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz diyor. Hocam şöyle bir tweetiniz var.
Evet.
Şimdi tabii bu omikron dalga dalga yayılıyor. Hulusi Akar da oldu. Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Muğla Belediye Başkanı Osman Gürün oldu. Böyle dalga dalga yayılıyor. Kısacık bunu da bir özetler misiniz? Ne durumdayız şimdi?
Bir kere bu omikron varyantı çok hızlı yayılıyor gerçekten. Ve özellikle aşılı olanlar, eğer gerçekten aşılıysanız, bu aşılı, gerçek aşılı ne demek? En az 3 doz aşının yapılmış olması gerekir. Bu Türkiye'de sadece 25 milyon kişi, yani çok az kişi, dörtte biri ülkenin yaptırmış durumda. Ama günde 200-250 de ölüm maalesef var. Hala çok yüksek.
Yüksek, çok yüksek.
Ve bunlar bizim teyzemiz, kardeşimiz, yakınlarımız, yani ölüyorlar. Çünkü omikron hafif geçiyor gibi bir sanal durum yaratıldı. Biliyorsunuz bir sürü önlemler kaldırıldı. PCR testi zorunluluğu kaldırıldı. Aşı zorunluluğu bazı alanlarda, kapalı alanlarda olması gerekir. Bunu bir türlü sağlayamıyorlar. Bir yıl boyunca yaşlıları evet zorunlu olarak kapattılar, gençleri kapattılar. Bu zorunluluk olabildi ama gerçekten kapalı alanda sağlık hizmeti, eğitim alanında bir aşı zorunluluğu, bir aşı kampanyası sağlamadılar. Bugün 6 kişiyi bulamıyorlar. Yani günde 25 bine düştü aşılanma oranı.
Çok düşmüş.
Çok düşmüş. 6 kişiyi bulamadıkları için aşı yapılamıyor. Yani o kadar düşmüş durumda. Şu anda iktidarın yaygın bir aşı kampanyası yapması lazım. Herkesi aşılanmasını sağlaması için ayağına gitmesi, yani artık randevu al gel değil de ayağına giderek aşılamayı yapması lazım.
Hocam bugün 2 haftalık ara tatil de bitti. Çocuklarımız okula da başladılar.
Evet, evet.
Hep etraftan şunu görüyorum. Çocuklardan geliyor eve.
Evet, evet.
Omikron.
Yani Recep Tayyip Erdoğan ve eşine de gerçekten geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Ne kadar korundukları halde oldular.
Evet.
Neyse ki hafif geçiriyorlarmış. Bu iyi bir şey ve aşılı oldukları için.
Aşılı oldukları için.
Bu yüzden bir kere bu aşılama işine belediyeler de maalesef bu konuda yeterli şeyi göstermiyorlar. Yani her yerde bizim aşılanmayla ilgili ciddi görsellerimiz olmalı, insanlara hatırlatmalıyız ve gerçekten ayaklarına gitmeliyiz. PCR testi zorunluluğu mesela çok ilginç.
Evet.
Uçakta var, otobüste yok. Yani uçağa binenlerin sağlığı daha mı değerli otobüse binenlerden? Siz bütün bir yolu hiç test yaptırmadan gideceksiniz.
Tabii bu da mesela.
Yani çok ciddi eşitsizlikler var maalesef.
Şimdi hocam Oksijen gazetesinde bundan bir ay kadar önce sizin bir röportajınız vardı. Ben onu birkaç kere ifade ettim. Çünkü üzüntülüydünüz. Diyordunuz ki ben bunca yıllık hekimim. Ben böyle bir Türkiye tablosu görmedim diyordunuz. Şimdi tükenmişlikten bahsediyorsunuz. Bu kadar vahim mi hocam?
Gerçekten vahim. Yani meslekten kaçıyor. İnsanlar bu şekilde, bu koşullarda hekim arkadaşlarımız mesleğini yapmak istemiyor. Yani niçin? Düşünün siz, yılda 2 milyon öğrenci sınava giriyor. Siz binde birlik dilimdesiniz. Buraya girebilmek için dünyanın çabasını harcamışsınız. Biraz önce belirttiğiniz gibi mecbur hizmetler, asistanlar, saatlerce tutulan nöbetler.
Tabii.
Ben burada özellikle asistan arkadaşlarımızın uğradığı mobbing, uzun çalışma saatleri, günde en aşağı 10-12 saat çalışıyorlar. 36 saat çalışıp eğer ertesi gün nöbet izni kullanacaksa nöbet parası yatmıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Siz fazladan çalışmışsınız ama ertesi gün nöbet izni kullanacağım dediğiniz zaman size paranız yatmıyor. Bu yüzden ben özellikle yarınki grevde genç arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bu tükenmişlik daha çok gençlerde var. Çünkü bizler yine de mesleğimizin tadını bir şekilde çıkarabildik. Yani daha keyifli, gerçekten iyi hekimlik değerlerimizi yapabileceğimiz şeyleri yaptık. Bir yerlere gelebildik. Şimdi umut yok. Yani hekimlerde gerçekten umut yok. Bu yüzden genç arkadaşlarımız ya mesleği bırakıyor ya ülkeden kaçıyorlar. Yarınki şeye katılmalarının özellikle gençlerde büyük bir tükenmişlik var. Durum çok vahim. Biz genç arkadaşlarımız için de mobbingin kaldırıldığı, gerçekten asistanlık eğitimi sırasında nitelikli eğitim saatlerinin sağlandığı, onlara bir iş gücü olarak değil de gerçekten eğitim alacakları olanakların sunulduğu, nöbet ertesi izinlerini ücretli olarak amirin şeyine kalmadan, takdirine kalmadan sağlayabildikleri koşulların yaratılmasını istiyoruz. Aksi takdirde gerçekten bizlere bakacak hekim bulmakta zorluk çekeceğiz.
Hocam şimdi ben eskiden gazetede görevliyken bu hükümet ilk başlarda bir reform çalışmaları falan yapıyordu. O zaman Sonra bir gün bir baktım etrafımdaki bütün doktorlar, ki ben Ankara kökenli olduğum için sağlık muhabirliği de yaptım. Hacettepe'den, Ankara Tıp'tan böyle etik değerlere bağlı hepsi sizin gibi böyle kıymetli doktorlar. Hepsi üzüntülülerdi. Tek tek isimlerini söylemeyeyim işte Meral hocam olsun, Nazan olsun hepsi. Ne oldu dedim. Bizim dedi eğitim verme hakkımızı elimizden alıyorlar. İşte o reform çalışmaları filan. Recep Akdağ gazeteye geldi o zaman. İsmail Bey dedi bunların dedi tuzu kuru dedi. Siz dedi bir grup doktoru tanıdığınız için böyle. Sayın Bakan dedim, doktorları mutsuz olan bir sistem, doktorları memnuniyetsiz olan bir sistem taşınabilir mi? İşte şimdi taşınamıyor galiba.
Tabii taşınamıyor. Yani biz zaten başından beri yaşıyorduk. Şimdi artık tavan yaptı. Şu anda halkımız da yaşıyor. Yani randevu bulamıyorlar, gittiklerinde gerekli tedaviyi alamıyorlar. Gerçek hastalar hele gerçekten ulaşmakta çok zorluk çekiyorlar. Bu yüzden bu performansa dayalı sistem aslında mutlaka değişmeli. Gerçekten hekimlik yapılabileceği, hastalara hizmet vereceğimiz, sevk zincirinin kurulduğu iyi bir ideal sisteme geçmemiz lazım. Biz tabii ki sadece hekimler olarak değil, biz sağlığın bir ekip işi olduğunu da biliyoruz. Yani gerçekten nitelikli bir hemşireniz yoksa, nitelikli bir sağlık memuru yoksa iyi ameliyatlar yapılamaz, yoğun bakım sağlanamaz, siz hasta bakamazsınız. Bu yüzden bu çağrı, Türk Tabipleri Birliği'nin çağrısı, Diş Hekimleri, Türk Diş Hekimleri Birliği, SES sendikaları ile birlikte ve yapıldı. İstanbul'da da Eczacılar Odası, Veteriner Hekimler, SES İstanbul Şubeleri, Dev Sağlık İş, Genel Sağlık İş, Birlik Dayanışma Sendikası, hepimiz birlikte yarın İstanbul'da greve çıkacağız.
Peki. Şimdi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanımız Ayşe Yüksel Hocam da size selamlarını söylüyor. Türkan Hocam'ın da doktoruydu diyor. Çağdaş Yaşam sizin yanınızda her zaman.
Evet.
Bir de sizi ağırlayacağımı duyunca bizim güvenlikteki bir arkadaşımız acil tıp teknikerlerinin de sesini duyurmamızı ve onların sorularını gündeme taşımamızı istedi. Buyurun.
Bizler 112 acil sağlık hizmetlerinin yapı taşı olan acil tıp teknisyenleriyiz.
2 yılı staj olmak üzere 4 yıllık bilgi ve saha tecrübesiyle mezun olduk.
Ülkemizi ve dünyayı saran pandeminin etkilerini azaltabilmek için daha güçlü ve daha dinamik bir şekilde mücadeleye hazırız.
Bu süreçte personel eksikliği sebebiyle zor şartlarda vakalara ulaşan meslektaşlarımız
Yüklerinin hafifletilmesi için bizleri sahaya bekliyor.
Sağlık sistemimize daha da güç katmaya, meslektaşlarımız ve hastalarımıza can katmaya kararlıyız.
Yıllardır görev almak için çaba sarf ettiğimiz kutsal mesleğimizi yüksek puanlarımız ile az sayıda verilen kadro sebebiyle yapamadık.
Bu süreçte ATT'ler olarak evde değil, görev yerleri olan acil servislerde ve ambulanslarda.
Komuta kontrol merkezlerinde yerimizi almayı ve bu yerlerde alım sayılarımızın arttırılmasını talep ediyoruz.
Bizleri ve diğer tüm sağlık meslek lisesi mezunlarını derinden üzen bir durumu da dile getirmek istiyoruz.
Yapılan son atamada acil tıp teknisyenliğine verilen 66 kadro bizleri hayal kırıklığına uğrattı.
Ayrıca lisans ve ön lisansların 2020 KPSS puanıyla tercih yaptığı atamada
Biz 2020 kamu personeli seçme sınavına girmemize rağmen 2018 puanıyla tercih yapmak zorunda kaldık.
Can kurtarmak için aldığımız eğitimlerde de öğretildiği gibi. ATT varsa hayat var.
ATT varsa hayat var.
Şimdi İstanbul Tabip Odası Başkanı Pınar Saip hocamız biraz evvel diyordu ki sağlık hizmeti dediğimiz şey sadece doktorlardan ibaret değil, değil mi hocam?
Tabii ki kesinlikle sağlık bir ekip işi ve sizin gerçekten nitelikli destek personeli, diğer sağlık çalışanlarına ihtiyacınız var. Bu işi tek başınıza yapamazsınız. Tabii ki sorumluluğun ağırlığı hekimde, belki daha fazla riskli bir iş yapıyoruz. Daha zor, daha zorlu bir eğitimden geçiyoruz. Ama nitelikli bir destek hizmetlerimiz olmadığı takdirde yapamayız hiçbir şey. Ve dünyanın ortalamasının çok altında bizde maalesef sağlık çalışanlarının sayıları. Bu nedenle bunların bir an önce artırılması ve onların da haklarının mutlaka maaşlarının arttırılması, daha nitelikli hale getirilmeleri, emekliliklerinde yansıyan temel ücretlerinde ciddi bir artışa ihtiyaç var. Onlar döner sermayeden de pay pek alamıyorlar. Son şeyle sanki bizim aramızı açmaya çalışıyorlar. Önce bir döner sermayeden sağlık çalışanların payı arttırılmış, doktorların azaltılmış gibi bir hava estirildi. Sonra işte hekimlere zam yapıldı, onlara yaptırılmamış gibi. Yani bu oyuna gerçekten ne hekim arkadaşlarımız gelsin ne diğer sağlık çalışanı arkadaşlarımız gelsin.
Peki.
Biz birlikte güçlüyüz.
Bir soru Profesör Doktor Hare Gürsoy'dan. Pınar hocamıza sorabilir misiniz? Çok fazla olmuş. Omikron geçiren hastalar yeniden omikrona yakalanıyorlar mı? Çok geliyormuş böyle sorular.
Yani tekrar tekrar oluyor. Yani şu anda 2 kez, 3 kez Covid-19 geçiren var. Ama omikronun tekrar geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Bunu bilemiyoruz.
Teknik olarak.
Çünkü kişilerin gerçekten omikron mu geçiriyor konusunu da bilmiyoruz aslında.
Ha, o da bilmiyorum. Tamam.
Tahmin ediyoruz. Türkiye'de maalesef bu bütün bakılan hastalarda hangi türünü geçirdiği tespit edilmiş durumda değil.
Peki.
Ama olabilir. Bu yüzden mutlaka korunmaya ve aşılanmaya devam etmemiz şart.
Tamam. Profesör Doktor Bingür Sönmez şu anda İngiltere'de doktorluk yapabilmek için gerekli olan bir imtihana hazırlanmak için özel kurslar açılıyor.
Hocam bak özel kursa, yani herkes, benim tanıdıklarım da Almanca kursuna gidiyor.
Almanya'ya da. Tabii tabii, bir sürü.
Doktorlar, fizik tedaviciler, fizyoterapistler falan.
Evet, evet, evet.
Ne yapacağız böyle? Hocam öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sonra bütün kalbimle yanınızdayım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Sonra son olarak hangi mesajı vermek istersiniz? Yarın grev var.
Ben özellikle halkımıza seslenmek istiyorum. Bir kere bu yaptığımız görev onlar için de aynı zamanda onlara daha iyi koşullarda ve daha iyi bir sağlık hizmeti vermek için yapıyoruz. Hekim arkadaşlarımıza sesleniyorum. Gerçekten yarınki grevimizi bütün şeyiyle desteklesinler, katılsınlar. Hemen hızlı bir şekilde işler düzelmez ama mücadele etmeden de haklarımızı kesinlikle alamayız. Diğer sağlık çalışanları, eczacılar, veteriner hekimler, diş hekimlere, herkese sesleniyorum. Zaten birlikte yapacağız bu grevi. Yarın öğlen Çapa'da merkezi eylemimiz olacak. Çapa Tıp Fakültesi'nin önünde. Bunun dışında bütün hastanelerde iş bırakılacak ve toplanmalar olacak sabah 9.30'da. Bütün bunlara hekim kesiminin katılmasını, hastalarımızın da mümkün olduğunca hastaneye gelmemelerini istiyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.